İda Ultra bugün yalnızca bir spor etkinliği değil, Edremit'in doğasını, kültürünü, ev sahipliğini, geleneğini dünyaya tanıtan uluslararası bir marka değeri haline gelmiştir. Bu organizasyon ilk kez iki bin on altı yılında o dönem belediye başkan yardımcısı olarak görev yaptığım süreçte başlamıştı. Bugün geldiği noktada doğru bir vizyonla başlatılan bir adımın nasıl büyük bir güce dönüşeceğinin en somut örneklerinden biridir. Bu yıl on altı farklı ülkeden bin iki yüz otuz sporcu maratonumuzda mücadele ediyor. Hem Edremit'in hem de Kaz Dağları'nın adının duyulması için büyük önem taşıyan bu katılımın ilçemizin uluslararası alandaki görünürlüğüne her geçen yıl arttırıyor.
Tabii çok güzel ve Türkiye'nin en güzel ortamında, en güzel e, coğrafyasında barışın temsilcisi olan zeytin ağacının simgesi altında bir üç gün geçirecek olan sporcularımızın hepsine başarılar diliyorum. Yarış geçecek güzel bir parkurda, güzel bir pistte ve bu bölgenin kış sporlarında çok önemli bir yeri olacak. Önümüzdeki süreçte daha da gelişerek devam edecek.
Ee, ben şöyle anlatmak istiyorum, çok uzun tutmayacağım. İlk defa iki bin on beş senesinde keşfe geldiğimiz, e, adını defalarca e, gazetelerden, basından duyduğumuz Kaz Dağları'nı keşfe geldiğimizde aslında Kaz Dağları'nı hiç bilmediğimizi, sadece resimlerde gördüğümüzü fark etmiştik. E, içine girdikçe, yaklaşık on bir sene oldu. E, içine girdikçe bu sene itibariyle, on birinci sene itibariyle bile hala keşfedil-, keşfedemediğimiz, keşfedilmeyen güzellikleri, zenginlikleri olduğunu fark ettik. Oranın muhtarları, oranın köylüleri, orada yerleşik olan insanlar bize inanılmaz destek veriyorlar. Artık herkes yarışı sormaya başladı. Biz, e, tekrar tekrar söylüyorum, e, Aeneas'ın doğduğu, Sarı Kız'ın doğduğu bu topraklarda bu etkinliği düzenlemekten dolayı inanılmaz mutluyuz. E, şunu fark ettik dün, yağmur yağacak yarın e, ve gerçekten insanların e, İDA Ultra, Karspor İda Ultra yarışında gelip koşarken yağmur yağmasını beklediklerini fark ettik. Yani sadece yağmur yağıyor diye bir video çıktığımızda bu videoyu yirmi bin kişinin izlediğini fark ettik. Şu an herkes bunu konuşuyor. Biz arama kurtarma ekiplerimizle, yerel arama kurtarma ekibimiz İDASAR, UMKE ekipleriyle ve kendi ekiplerimizle birlikte saha içerisinde inanılmaz bir güvenlik ve sağlık önlemi aldık.
Maratonu'nun Hattuşa ve Gelişim Temel Vakfı olarak bu yıl ile birlikte biz de dördüncüsüne ev sahipliği yapıyoruz. Bunun için ayrı gurur e, taşıyoruz.
Oksijen açısından dünyanın en önemli bölgelerinden biri olan Kaz Dağları'nın eşsiz doğasında gerçekleşecek olan bu önemli organizasyonda sizleri tesis, tesislerimizde, tesisimizde ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Kar Spor ailesi olarak dört yıldır çıktığımız bu yolda çok güzel imzalar attık Polat Bey'le ve buradaki değerli, kıymetli partnerlerimizle, paydaşlarımızla. İnşallah bu organizasyonun her geçen yıl daha çok dönüşünü görüyoruz, yaşıyoruz. Bundan sonraki yıllarda yine Kar Spor ailesi olarak bugüne kadar olduğumuz gibi hem sporcunun yanında hem sporun yanında olacağız. Biz bir sporcu aileyiz. Ee, iki olimpik kardeşiz, kayakçıyız. Kayaktan doğan bir firmayız. Tabii bu e, bize uzak değil, bu e, güzel parkurlar, güzel doğa sporları. E, dolayısıyla inşallah önümüzdeki yıllarda bu organizasyonumuza daha çok katkıda bulunup Türk sporuna ve bu koşu ailesine elimizden gelen bütün imkanları seferber edeceğiz.
E, Ticaret Odamız üç sezondur e, bu kıymetli organizasyona destek veriyor. Sevgili Polat Dede e, burada önemli bir iş başarıyor. E, Biz de Büyükşehir Belediye'miz, Edremit Belediye'miz ve diğer paydaşlarla beraber bu organizasyona e, bir nebze olsun katkı vermekten son derece mutluyuz. E, Bölgemiz turizm ve tarım bölgesi. E, Kuzey Ege'nin en kıymetli yerlerinden birindeyiz. Kaz Dağları'nın eteklerindeyiz. Kaz Dağları e, yüzyıllardır, binlerce yıldır e, çok kıymetli e, ve bütün insanlığın e, yerleştiği ve buralarda e, hüküm sürdüğü bir bölge. Özellikle Truva, e, Antandros, Aynas rotası önemli rotalar. Truva savaşlarından sonra e, savaşı kaybeden e, Truvalılar Faris ve Helen e, işte İda Dağları'na, Kaz Dağları'na kaçıyorlar. Oradan da Antandros'a geliyorlar ve orada e, süreç içerisinde e, gemiler yapılıp e, Aeneas e, diye bir e, o zamanın e, kişisi e, gemiler yapıp buradan e, yola çıkıyor. E, bütün Ege Denizi e, en sonunda Roma'ya varıyorlar ve Roma'nın kuruluşu aslında buradan başlıyor. E, biz de burada turizmin daha da e, kıymetlenmesi açısından e, bu tarz e, organizasyonlara çok destek veriyoruz.
dokuzuncusu gerçekleşiyor.